Bir şey yarattın, mükemmel bir varlık. Akıl verdin, irade verdin, güç verdin. Sonra o yarattığın sana isyan etti, seni inkar etti. Senin varlığını bile sorguladı. Ne yapardın? Allah insanı yarattı. Ve hemen ardından Bakara suresinin 21. ayetinde insanlığa sesleniyor. Ey insanlar! İlk 20 ayette 3 insan tipi anlattı. Müttaki, kafir, münafık. Şimdi diyor ki, bekleyin, size bir şey anlatayım. Siz kimsiniz, nereden geldiniz, neden varsınız? Ve bu bölümde Allah, insanlık tarihinin en büyük hikayesini anlatıyor. Yaratılış, kalem, Adem, melekler, şeytan, cennet ve düşüş. Bu video bittiğinde kim olduğunuzu bir daha asla unutmayacaksınız. Hadi başlayalım. Rabbim bize ilim ve hikmet ver. Kalplerimizi Kur'an'a aç, gözlerimizi gerçeğe açık tut. Amin. Bu derin yolculuğa bizimle devam etmek için abone ol ve bildirimleri aç. Şimdi başlayalım. Ya eyyühennâsu budu rabbekümüllezî halakakum vellezîne min kablikum lialleküm tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki korunasınız. Ya eyyühennâs! Ey insanlar! İlk evrensel çağrı bu. Ey müminler demiyor, ey Müslümanlar demiyor. Ey insanlar diyor. Beyaz, siyah, Arap, Acem, zengin, fakir, kral, köle, hepsi. Ve ne diyor? Rabbinize kulluk edin. Neden? Çünkü O sizi yarattı, mantık çok net. Seni yaratan sana ne yapman gerektiğini söyleme hakkına sahip. Telefonu yapan firma kullanım kılavuzunu yazar. Araba üreten şirket bakım talimatlarını verir. Allah insanı yarattı ve Kur'an kullanım kılavuzudur. Vellezîne min kablikum ve sizden öncekileri de. Yani bu mesaj yeni değil. Adem'den beri aynı mesaj, Rabbine kulluk et. Lealleküm tettekûn, ki korunasınız. İşte takva tekrar. Kulluk etmek seni koruyor. Neyden? Kendi nefsinden, şeytandan, cehennemden. Modern dünya der ki, özgür ol, kendi başına karar ver. Ama Kur'an der ki, hayır, sen yaratılmışsın. Yaratana kulluk et ki özgür olasın. Ellezî ceale lekümül arda firaşen ve semâe binaen ve enzele mines semâi maen feahrece bihi mines semerati rızkan lekum. O ki sizin için yeri döşek, göğü bina kıldı. Gökten su indirdi, onunla size rızık olarak meyveler çıkardı. Şimdi Allah delillerini sıralıyor. Bana kulluk et dedi. Şimdi neden diye açıklıyor. Birincisi, Yeri döşek yaptı. Düz, oturuyor, yürüyorsun, uyuyorsun, ev yapıyorsun. Düşün, ya yer kaygan olsaydı, ya diken olsaydı, ya sürekli sallanıyor olsaydı. İkincisi, göğü bina yaptı, atmosfer, ozon tabakası, manyetik alan, hepsi seni koruyor. Güneşin ölümcül ışınlarından, meteorlardan, kozmik radyasyondan, bir çatı gibi. Üçüncüsü, gökten su indirdi, yağmur, hayatın kaynağı. Denizlerden buharlaşıyor, bulutlara dönüşüyor, yağmur oluyor, toprağa düşüyor, bitkiler büyüyor, sen yiyorsun. Rızkan lekum, size rızık olarak. Bedava, hiçbir şey ödemiyorsun, sadece yaşıyorsun. Ve Allah diyor ki, bütün bunları yapan benim. Şimdi bana kulluk etmeyecek misin? Fela tecalu lillahi endaden ve entum ta'lemun. O halde bile bile Allah'a ortaklar koşmayın. Fela tecalu, koşmayın. Eşler, ortaklar yapmayın. Modern insan der ki, ben putlara tapmıyorum ki. Ama şirk sadece put değil. Para tanrın olabilir, iş hayatı tanrın olabilir, şöhret tanrın olabilir. Hatta nefsin tanrın olabilir. Allah'tan çok sevdiğin, Allah'tan çok korktuğun, Allah'tan çok itaat ettiğin her şey senin tanrındır. Ve entum ta'lemun. Ve siz biliyorsunuz. Yani içten içe biliyorsun. Allah'ın var olduğunu biliyorsun. Ama inkar ediyorsun, ortaklar koşuyorsun. Ve bu en büyük aptallık. Çünkü seni yaratan, seni besleyen, seni koruyan, ona değil de başkasına kulluk ediyorsun. Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina fe'tu bisuratin min mislihi. Eğer kulumuza indirdiğimiz şeyden şüphedeyseniz, haydi onun benzeri bir sure getirin. Şimdi Allah meydan okuyor. Şüpheniz mi var? Kanıtlayın. Kur'an'ın benzeri bir sure getirin. Bir sure. Fatiha bile olur. 7 ayet. Kısa, öz, derin bir metin. Haydi getirin. Ve'dû şuhedâekum min dunillahi in kuntum sâdıkîn. Ve Allah'tan başka şahitlerinizi çağırın, eğer doğru söylüyorsanız. Yani hadi tüm edebiyatçılarınızı toplayın, tüm şairlerinizi çağırın, yapay zekalarınızı kullanın, Kur'an'ın benzeri bir sure getirin. 14 asırdır kimse getiremedi. Arap dili ustalarıydı. Şiir kültürleri zirvesindeydi. Ama getiremediler. Çünkü Kur'an beşer sözü değil. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا. Eğer yapamazsanız, ki asla yapamayacaksınız. Gördün mü? Yapamayacaksınız diyor. Gelecek zaman kipiyle kesin hüküm veriyor. Ve 1400 yıldır bu hüküm doğru çıkıyor. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ.
O halde yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının. Cehennem ateşini tanımlıyor. Yakıtı insanlar, yani kafirler ve taşlar, putlar, taptıkları şeyler. Mesaj net. Ya Kur'an'a iman et ya da cehenneme hazırlan. Ortası yok. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennatin tecri min tahtihel enhar. İman edip salih amel işleyenleri müjdele. Onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. Cehennem tehdidinden sonra cennet müjdesi. Beşşir, müjdele, güzel haber ver iman edenlere ve salih amel işleyenlere. İman ve amel, İkisi birlikte. Sadece inanmak yetmiyor, yaşaman lazım. Sadece iyi işler de yetmiyor, imana dayanması lazım. Cennatin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetler. Cennet tasviri, su, hayat, bereket, huzur. Arap çölünde yaşayan insana en büyük nimet su. Ama sadece bir kuyu değil, ırmaklar. Akan, tükenmez. Küllema ruziku minha min semeratin rızkan kalu hazellezi ruzikna min kabl. Her ne zaman oradan bir meyve rızık olarak verilse, bu daha önce bize verilen derler. İlginç detay, cennet meyvelerini yediklerinde tanıdık gelecek. Sanki dünyadan ama daha mükemmel. Ve utu bihi müteşabiha. Ve onlara benzer şekilde verilir. Yani dünyada elma vardı, cennette de elma var. Ama cennet elması farklı, görünüş benzer ama tat, doyum, mükemmellik başka. Ve lehum fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun. Ve orada onlar için tertemiz eşler vardır ve onlar orada ebedi kalacaklardır. Cennet evlilik var ama dünya gibi değil, mutahharat, tertemiz. Sadece fiziksel değil, ruhsal da. Kıskançlık yok, kavga yok, ayrılık yok. Ve hum fiha halidun. Ve ebedi kalacaklar. Ölüm yok, ayrılık yok, son yok. Sonsuz mutluluk. İnnallâhe lâ yestahyi en yadriba meselen ma beudaten fema fevkaha. Şüphesiz Allah bir sineği ve ondan daha üstününü bile misal vermekten utanmaz. Şimdi ilginç bir ayet. Allah der ki, ben örnek vermekten utanmam. Sinek bile versem. Neden bu açıklama? Çünkü Mekke'nin müşrikleri Kur'an'ın misallerine gülüyorlardı. Örümcek mi, sinek mi, bu mu Allah'ın kelamı diyorlardı. Allah cevap veriyor. Evet, ben sinek de örnek veririm. Çünkü sinek bile harikadır. Kanatları saniyede 200 kere çırpıyor. 360 derece görüş açısı var. Havada asılı kalabiliyor. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. İman edenler bilirler ki o, Rablerinden bir gerçektir.
Mümin, Kur'an'ın her örneğinde hikmet görür. Sinek mi? Demek ki Allah sineğin yaratılışında bir mucize göstermek istiyor. Ve emmellezîne keferû feyekulûne mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesela. Kafirler ise Allah bununla ne kastetmiş derler. İnkarcı alay eder. Yudillu bihi kesiran ve yehdi bihi kesira. Allah bununla birçoğunu saptırır, birçoğunu da doğru yola iletir. Aynı ayet. Kimi hidayete götürür, kimi sapıklığa. Nasıl olur? Çünkü mesele ayetlerde değil, kalplerde. Açık kalp hidayet bulur. Kapalı kalp sapıklık bulur. Ve ma yudillu bihi illel fasikin. Ve o, bununla ancak yoldan çıkmışları saptırır. Allah kimseyi haksız yere saptırmaz. Sadece zaten yoldan çıkmışı, zaten isyan edenini saptırır. Yani kendi seçimi. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Onlar ki Allah'a verdikleri sözü pekiştirdikten sonra bozarlar. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyleri koparırlar ve yeryüzünde fesat çıkarırlar. Kim bu insanlar? Birincisi, ahdi bozarlar. Allah'a söz verirler, sonra dönerler. Ölümden kurtarırsan namaz kılacağım derler, kurtulunca unuturlar. İkincisi, Allah'ın birleştirdiğini koparırlar. Aile bağlarını keserler. Akrabalık, komşuluk, dostluk. Allah birleşin der, onlar ben yalnızım der. Üçüncüsü, yeryüzünde fesat çıkarırlar. Bozgunculuk yaparlar, huzuru bozarlar. İşte bu fasığın portresi. Ülaike hümül hasirun. İşte onlar hüsrana uğrayanlardır. Kaybeden onlar. Çünkü dünyada da huzursuz, ahirette de azapta. İşte Bakara suresinin 2. bölümü. Allah insanlığa seslendi. Ey insanlar! Bana kulluk edin. Neden? Çünkü O yarattı. Göğü, yeri, yağmuru, rızkı. Her şey Ondan. Sonra Kur'an'a meydan okudu. Getiremezsiniz. 14 asırdır kimse getiremedi. Sonra cennet müjdesi verdi, cehennem tehdidi verdi. Ve sana üç yol gösterdi. Müttaki, kafir, münafık. Sen hangisisin? Bir sonraki bölümde işte o meşhur hikaye geliyor. Adem'in yaratılışı, meleklerin secde etmesi, şeytanın isyanı, cennet ve düşüş. İnsanlık tarihinin başlangıcı. Senin hikayen. Kaçırma. Beğen, yorum yap, paylaş. Çünkü belki birileri Allah'ın seslenişini duymayı bekliyor. Bakara'nın 3. bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet ol, selametle kal.